Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ethem. Bu videoyu YouTube'a attığım ilk video. Kanala abone olup zili açmayı unutmayın arkadaşlar. TikTok'tan gelen kardeşlerim, siz de hoş geldiniz. Bundan sonraki süreçte TikTok'ta yayın açmak ile yetinmeyip Nonolive ve YouTube'da da yayın açacağız. Açıklama kısmına Nonolive linkini bırakacağım. Bu videonun amacı TikTok'tan gelen arkadaşlara yetişemediğimiz için hiç yoktan şart koyarsak yığılmanın önüne bir nebze daha geçmeyi amaçladık. V S atmak isteyen arkadaşların yapması gerekenler kolay. Kanala abone olmak, bu videoyu beğenmek ve yorumlar kısmına P U B G Mobile adınızı bırakmanız yeterli olacaktır. Yayın saati sırasında YouTube'dan gelen arkadaşlara öncelik tanıyacağız. Buraya kadar dinleyen ve izleyen kardeşlerime teşekkür ederim. Buraya kadar izlemeniz bile benim için bir onurdur. Sizin bana verdiğiniz değeri ve saygıyı belli etmiş olayım. Herkesin bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Görüşmek üzere.
Give it up, baby, you're not fooling anyone. Always going on and on. Can't you keep it to yourself for once? Oh, I think I found a new way out, way beyond your shadow doubt. And I can't breathe. Oh, I hope you're keeping count of all the times you let me down, and all the things you said out loud. The bullshit I could cry about. And I know we could be stronger now, and leave it up to fate somehow. But everything I do, I do for me. Oh.